Evet. Bugün farklı bir şey yapacağım biraz. Bir metin yazdım. Bu metinin okuması olacak. Sık sık metin yazıyorum ama bu bir aktarım meselesi için değil. Yalnızca kendi düşündüklerimi geometrik olarak göreyim diye yapıyorum. Ama bu birine karşı, birine doğru yazdığım bir şey. <clears throat> Bu tür yazdığım şeyler nadiren oluyor. Ve kalemle yazdığım için bunu bilgisayara geçirmek, yani dijitale aktarmak biraz zor. Biraz o yüzden AI'ya güveniyorum. Şimdi okuyacağım. Sesimi analiz edip bir video metni çıkaracağına inanıyorum. Böyle şeyler yapıyorum eğer. AI. Ah, başlayayım o zaman. Ya herkese açıkta olmasının bir zararı olmadığını düşündüğüm için herkese açık yapıyorum. Öncelikle düşündüklerimi ve şüphelerimi dile getirirken bunların herhangi bir saldırı ya da bu tür bir yapıcı olmayan amaçlarla yapılmadığını hatırlatmak istiyorum. Tüm dileği daha iyi bir dünya olan genç biri olarak tanımlanarak ancak kendime aktarabilirim. Destek olmamak konusundan başlayayım. Birazcık bağlam dışına çıkıyor gibi gözükeceğim ama yazının bu bölümü bittiğinde her şeyi toparlayabileceğime inanıyorum. İnsanların günlük hayatta sıradan konuşmalarının altında aslında daha büyük meselelerin yoğun baskısı yatmakta. Bu az biraz mürekkep yalamış herkese görülebilen bir şey. Bir entelektüelin görevi bu, insanın en yakınında duran, büyük meseleleri konu edinirken yine insanın yakınında kalmasını sağlamak. Yani insanın en temel, herkesin hayatının merkezinde meselelerini dışarıda, uzaktan daha doğru bir kelime ile outsider olmayan bir şekilde aktarmaktır. Elbette ki bu meseleler konu edinilirken verim amacı ile bazı kısa yollar ve buna bağlı olarak yetenekler geliştirilir. Edebiyat oral gelenekten yazıya, müzik seslerden daha formal bir gösterim olarak notaya, ilişkilerin ifadesi şekiller, çizgiler, görsellerden cebire kaydı. Bu sembolik kısa yollar yetenek sahipleri için muazzam kullanışlı olmakla birlikte yeteneksizlere karşı bir kültürel bariyer. Yani bu kısa yollar onlardan olmayan bir outsider ve bu sebeple anlatılanlara karşı da pek uzaklar.
Özellikle uzun videolar için bunu hissetmekteyim. Normalde uzun videolara karşı bir eğilimim olmasına rağmen son zamanlarda pek yoruluyorum. Ve senin o 1-2 saatlik videolara verdiğin emeği düşününce hiçbir yeni şey söylemeden çok iyi olmuş demek insanın kendine yedirebildiği bir şey değil. Görece daha kısa ve bilgi, daha doğrusu kısa yollar, yoğunluğu az videolarına karşı bir şeyler düşünmekteyim. Ancak o zaman yazının özellikle üzerine düşünülmüş bir şeyi yazıya aktarmanın pek uğraş verici bir şey olduğuna geliyoruz. Bildiğin gibi metin işi ciddi bir mesai isteyen bir uğraş. İnsan bu sebeple yazmaya eli gitmiyor. O kadar düşündüğü şeye rağmen. Elbette bunlar bahane olarak görülebilir ve hiçbir geçerliliği olmaması da mümkündür. Ancak ben bunları yaptığın işlerin en azından kendi özelimde oldukça ciddiye alındığına haber vermek dileğiyle yazdım. Bir diğer konu olarak öfke ve şiddetten bahsetmek istiyorum. Sol görüşlerde en yoğun olarak beni rahatsız eden şey bir öfke ve nefret üzerine inşa edilmiş oluşudur. Bu konudaki görüşlerim korkutucu bir şekilde Bertrand Russell'a paralel olduğunu gördüm. Bunu belirterek ve farkında olarak kendi görüşlerimi ifade edeceğim. Demek istediğim sermayeye karşı bir sevgi duymamız gerektiği değildir. Bu işin felsefesi yapılırken hissettiğimiz duygular işin içine katmamaktır. Hissettiğimiz duyguları işin içine katmamaktır. Ben bu tür genelleştirilmiş devrim meselelerinden öte daha özel, kendi alanımla ilgili devrim fikirlerine daha çok zaman ayırdığım için pek cehalet dolu laflar ediyor olabilirim. Ama yine de bu saçmalama cesaretini alarak söylüyorum. Doğrudan genelleştirilmiş teorilere ulaşma fikri oldukça duygusal bir girişimdir. Önce özelleşmiş teoriler ortaya çıkar. Yani dilek daha iyi bir dünya ise bunu odaklı alanlar seçerek ancak mümkün kılınabilir. Tek bir kaynaktan beslenen felsefeler değil, birçok farklı kaynaktan beslenen tek bir felsefe mümkündür ancak. Sovyetlerin en büyük problemi bu olduğuna inanıyorum. Tek bir fikri her şeyi sızdırma amacı oldukça yıkıcı bir girişimdir. En az problemli yer olarak da Almanya bana cevap olarak gelmekte. Bunu başarmasındaki sırrın diğer kanallara, yani bilime, medyaya sızmamasından kaynaklı olduğuna inanıyorum.
Yani devrimcilik meselesini aynı ortak amaçla ama farklı beceriler ve alanlar üzerinden yürütülmeli. Kendime örnek vermek anlatmak istediğimi daha somutlaştırır sanırım. Ben dünyanın kendisini değil ama küçük bir kısmını değiştirmenin büyük sonuçlar doğuracağı üzerine bir felsefem var. İşim konusunda. Bilim insanı adayı olarak dileğim bilimi başka bir anlayış, başka bir etkinlik şekline çevirme serüveninin bir parçası olmak. Aynı diğer bir sürü alanın büyük sorunlara sahip olduğu gibi bilim de öyle. Dileğim o ki bu büyük sorunlara alttan çok önceden girmeye cesareti olan daha çok genç insan çıksın. Belki 10-20 sene sonra değil ama 50-60 sene sonra gibi bir sürede dünyanın daha, hatta çok daha iyiye götürmenin mümkün olduğunu tüm kalbimle inanıyorum. Kısa vadede düşünmemek gerek. Genç olduğumu haddimden fazla vurguladığımı fark etmekle birlikte gelecek meselesi üzerine neden bu kadar düşündüğümü açıklar bir halde bence. Bu mesele üzerine araştırma yaparken 80,000 Hours ve Effective Altruism isimli iki düşünce, daha doğrusu felsefe akımı sayılabilecek şeye rastladım. Rahatsız edici noktalar olmakla birlikte belli bir entelektüel seviyede olduklarından aslında oldukça benzer şeyler söylenmekte. Evet. Yazı bu kadardı. Biraz hızlı okumuş olabilirim. Arada teklemiş olabilirim. Sesim anlaşılmamış olabilir. Çünkü yakın duruyorum bilgisayara. Yazı bu arada öncelikle düşündüklerimi ve şüphelerimi dile getirirken kısmından başlıyor. Yazı oradan başlıyor. Ve nerede bittiğini zaten biliyorsunuz. Metinleştirme denemesi yazacağım bu videoya. 8 dakika. Okey. Bakalım nasıl olmuş.